Bilgisayarı.
Morhipo'da bugün günlerden Beymen Club. Bugüne özel net yüzde yetmiş indirim Morhipo'da. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Samsung Alışveriş Festivali'ni kaçırmayın. yirmi altı Mart dört Nisan tarihleri arasında seçili Samsung satış noktaları veya shop samsung nokta com nokta tr'ye gelin. Akıllı telefondan tablete ve akıllı saate, beyaz eşyadan televizyona ve monitöre onlarca seçili Samsung ürününde kaçırılmayacak fırsatları yakalayın. Detaylı bilgi samsung nokta com nokta tr'de.
Reklam. Radyo yedi.
Kayseri'den dünyaya Rainbow Polikarbon'un katkılarıyla Her Telden Ebruli devam ediyor.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Gönül ben sırrını eremedim ki. Gönül ben sırrına eremedim ki. Gonca gonca güller veremedim ki oy. Gonca gonca güller veremedim ki. Arz eyledim yari, göremedim Ki oy, ne olur sonumuz bilemem gayrı. Arz eyledim yari, göremedim ki oy. Aylar yıllar geçti, göremem gayrı. Der ferrahi yandım yandım yer ateşine. Der ferrahi yandım yandım yer ateşine. Neler gelir gariplerin başına, oy neler gelir garip.